Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Oğlak Burcu sorumluluk, sabır ve yapı demektir. Ebced ilmi ise bu burcun görünmeyen sınavlarını, içsel mücadelelerini ve Temmuz ayında açılacak kader kapılarını detaylarıyla sizlere gösterecek. Zor olan değil, sabırla taşınan yüktür büyüten sözüyle başlamak istiyorum. Ebced ilmi harflerin sayı karşılığıyla kaderin titreşimlerini okur. Oğlak gibi sabırlı ve gerçekçi ve sistem kuran bir burç için Temmuz ayı yükten özgürleşme, statü sınavı ve içsel değerleri yeniden tanımlama zamanı. Ebced şöyle der: yolun sonu değil, yolda kalma şeklin kaderini belirler. Sevgili Oğlak Burcu, hazırsan Temmuz 2025 için Ebced ve Havas ışığında detaylandırılmış yorumunu sunuyorum. İlk başlangıcımız aile, kardeş ve anne babalar olacak. Onlarla ilgili Ebced'e baktım. Ailede bir büyüğün, baba, dede gibi büyükler olabilir. Geçmişten gelen sözü ya da sorumluluğu tekrar gündeme gelebilir. Veya aile içinde veya sizin üzerinizdeki sorumluluğu bu gündeme gelebilir. Kardeşlerle ilgili maddi konularda bir adaletsizlik hissi olabilir. Buna hazırlıklı olun. Kendinizi ezdirmeyin. Annenizin içsel desteğine ihtiyaç duyacağın bir döneme giriyorsun sevgili dostum. Size tavsiyem, bu ay içinden gelenleri açıkça konuş. Sessiz kaldığın yerde kader sessizleşir. Ve üzerine düşen görevleri, kendine ait olan görevleri yapmaya çalış. Kendini de ezdirme. İşsiz oğlaklar için Ebced'e baktım. Temmuz ayında Ebced'e göre 10, 15, 22 Temmuz iş başvurusu ve görüşmeler için çok bereketli. Enerjisi yüksek günler bugünler. Bugünlerde iş başvurusu yapabilirsiniz. İş görüşmeleri yapabilirsiniz. Yani bazı girişimleriniz, işle ilgili olan girişimleriniz 10, 15, 22 Temmuz. Devlet, kamu, inşaat, mimari, muhasebe, finans, tarım, lojistik gibi alanlar Oğlak burçları için enerjisi yüksek alanlar. Buralarda iş başvuruları yaparsanız bunlarla işe başlama olasılığınız yüksek.
Referanslı başvurular bu ay daha güçlü sonuç verecek. Bunu da unutmayın iş başvurularında. Size işsiz olan oğlaklara zikir hazırladım. Ya Fettah, Ya Rezzak sabahları 11'er kere niyetle okunmalı. Niyet ne olmalı? Allah'ım işsizim veya yeni bir iş dalına atılmak istiyorum. Parası daha yüksek. Böyle buna benzer niyetlerde bulunun. Allah'tan isteyin. Bunlar Allah'ın isimleri. Bunu deneyin. Sık sık yapın. Tabii işverenleri de unutmadık. İşveren oğlaklar için bu ay Ebced'e baktığımızda bu ay çalışanlarla ilgili gözden kaçırdığın bir detay seni zorlayabilir sevgili dostum. Ekibe yeni biri katılabilir. Yeni bir eleman alabilirsin. Yeni bir müdür veya şef alabilirsin. Ya da sevgili dostum, çalışanlarından biriyle yollarını ayırabilirsin bu ay. Biraz üzüleceksin bu konuda. Ama karşılığında başka bir kişiyi de işbaşı yaptırabilirsin. Özellikle 18 Temmuz sonrası iş akışın için daha verimli kararlar alacaksın. O günlere bazı sözleşmelerinizi, bazı görüşmelerinizi, iş başlangıçlarınızı, yani bir yerden iş alma olasılığınızı bu tarihe getirirseniz enerjisi yüksek. Ebced'in size mesajı var sevgili patron, müdür veya şef kardeşim. Sistem kuranın kaderi istikrar olur. Ama sistem bozulursa her şey çabuk çözülür diyor Ebced size. Çalışan oğlaklar, sizi tabii ki unutmadık. Bu ay kariyer sınavın sabır ve görünmeyen emek üzerinden olacak. Eleman kardeşim, çalışan kardeşim. 11, 17, 24 Temmuz arası sunum, teklif, terfi başvurusu gibi adımlar için güçlü, enerjisi yüksek günler bugünler. O günlere denk getirin. Ve müdürden beklemediğin bir destek gelebilir sevgili oğlak çalışanım. Ama bu destek görünmeden verilecek size. Size tavsiyem, görünmek için çabala ama parlamak için niyet et. Azmet. Bu ay senin zamanın sevgili oğlak, eleman oğlak. Bu ay senin zamanın. Yükselme zamanın, parlama zamanın.
Bu ayı değerlendir sevgili dostum. Özellikle çalışanlara bakıyorum. Bu çıktı size ve çoğu burçta yok bu. Evet, iş kurmak, ortaklık yapmak isteyen oğlaklar. Oğlak için bu ay kendi işini kurmak için güçlü ama planlı adımlar atmak zamanı. Yani lambur lumbur işe girmeyin. Zaten kötü bir dönemdeyiz. İyicene çıkmaza girmeyin. Düşünerek adım atın. Bu ay, bu enerji bunu söylüyor size. Ortaklık düşünüyorsan sorumluluk paylaşımı konusunda net ol. Hem karşı taraf sorumluluk alsın hem sen sorumluluk al. Anlaşmalar yap. İmzalar at. Sözle ortaklık olmaz. Ve paylaşımlarınızda ortak olmalı. Ebced'de bir şey çıktı ki söylüyorum size bunu. Bunları hep ciddiye alın sevgili dostlarım. Temmuz'un 3. haftası resmi evraklar, şirket açılışı ya da başvuru için uygun olacak size. İş görüşmeleriniz, yani iş anlaşmalarınız o güne de denk getirirsen sizin için uygun. Ebced'in uyarısı da var tabii size. Kararı sağlam olanın işi bereketli olur. Evet, tabii bekarları hiçbir zaman unutmayız. Geldi sıra bekar dostlarımıza ve evlenmiş, ayrılmış, evlenmek isteyen dostlarımıza. Bu ay seni bekleyen biri olabilir sevgili bekar kardeşim. Ama bu kişi duygularını kolay açmayan biri. Ne demek oluyor bu? Sen daha girişimci olman gerekiyor. Ona o cesareti vermen gerekiyor. Veyahut da senin adım atman gerekiyor. Bu Ebced'de özellikle bu ay size Ebced'de baktım, bu çıktı. Ve sevgili dostlarım, geçmişte reddettiğin ya da kaçırdığın bir fırsat yeniden karşına çıkabilir. Bunun değerlendirmesini yap. Ha, eski sevgili değil ama. Eski sevgiliyi hiç kimseye önermiyorum. Geçmişte reddettiğin ya da sonradan pişman olduğun veyahut da kaçırdığın bir fırsat karşına çıkacak. Bunları değerlendir. 12-20 Temmuz arası, 12-20 Temmuz arası tanışmalar güçlü ama ruhsal sınav içeriyor olabilir. Zikir, Ya Vedüd, Ya Hadi günde 33 kere gönül rehberliği için oku. Bekarlara söylüyorum bunu. Size yol gösterecek bu Allah'ın isimleri.
Ya Vedüd, size hazırladım sevgili dostum bunu. Bekar dostlarım. Kısmetinizi açacak, sizi karşı tarafa şirin gösterecek niyetler yaparak okuyun bunları ama. Ve oğlaklar için şanslı günler 10, 15, 22 Temmuz. Enerjisi yüksek. Her şeylerinizi bu günlere denk getirip başarı kaçınılmaz olabilir. Öyle güzel çıktı. 4, 8, 10 da sayılarda sizin enerjisi yüksek sayılarınız. Bugünlerde alınan kararlar uzun vadeli etkiler yaratabilir. Sevgili dostlarım. Genç oğlaklar için ruhsal mesleki durumlarına da baktık. Bu ayın size mesajı: sabit kalmak güç değilse gelişime kapı olmaz. Hukuk, mimarlık, yazılım, mühendislik, akademi, yöneticilik alanları ruhsal olarak seninle uyumlu. Enerjisi seninle uyuşuyor bu ay. Okulunu bitirdiysen bu ay müracaat et. Veya işten ayrıldıysan bu ay müracaat et. Bu iş bölümlerinin kısmeti çok açık. Ve sevgili dostlarım, ruhsal olarak disiplinin ardına saklanan içsel korkularınla yüzleşme zamanı. Sevgili genç kardeşim. Disiplinin ardından saklanan içsel korkularınla yüzleşme zamanı. Temmuz ayı. Sana tavsiyem günde 7 dakika gözleri kapalı ya sabır zikriyle nefes çalışması yap. Bana çok yazan, gebe kalamayan, hamile kalamayan bayan kardeşlerim var. Bizim de ebcedimize bak aylık burç yorumlarımızda diye azımlanacak şekilde değil bunu yazanlar. Sizin için de baktım Ebced'e. Temmuz ayı Ebced'e göre doğurganlık açısından destekli ama duygusal baskılar bu süreci zayıflatabilir diyor. Temmuz ayının enerjisi düşük demek istiyor. Ve sizin bunun karşılığında ya müsavvir, ya bari, ya halim sabah güneş doğmadan 11'er defa okunmalı diyor Ebced. Ve özellikle 13-20 Temmuz arası dua ve şifa çalışmaları için açık bir zaman dilimi sizin için. Bunlarla enerjinizi yükseltin yani. Bu verdiğim zikirlerle 11'er kere bu tarihler arasında da yaparsanız zikriniz yükselecek.
Ve Oğlak burçlarına sağlık uyarım. Kemikler, dizler, dişler ve eklemler bu ay hassas. Ayrıca bastırılmış stres mideye ve baş bölgesine vurabilir. Tavsiyem magnezyum takviyesi, tuz banyosu, hafif yürüyüş ve adaçayı ile enerji dengelenmesi yapın. Zikir önerim var size. Bunu Ebced'de çıkardım. Sizin burcunuza ait bu. Ya Sabür 298 defa bunu zikredeceksiniz. Sabrı taşıyan ve zamanı bereketli kılan bu isim bu ay senin içsel gücünü dengeye getirir. Sevgili dostlarım, bunu yapın. Her sabah niyetle çekmek bu zikri seni hem görünmeyen destekle hem de içsel sağlamlıkla koruyacaktır. Buna önem verin sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, lütfen beğeni yapın, abone olun. Ne kadar çok dostunuza, arkadaşlarınıza kanalımızdan bahsederseniz onlar da abone olursa öne çıkma olasılığımız yüksel. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın. Sevgiyle kalın sevgili dostlarım.